Mavi Jeton'dan herkese merhaba arkadaşlar. Mortal Kombat Tower serisinde yeni bir bölümle karşınızdayız. Ee, bu bölümde daha önceki bölümde söylediğimiz gibi Raiden'la oyunumuza devam edeceğiz. Ee, hemen başlayalım. Hazırsanız eğer, ki ben hazırım. Raiden'da üç tane e, farklı kostüm bulunuyor arkadaşlar. Normalinde iki idi şu ana kadar oynadığımız oyun e, karakterlerde. Raiden'da üç tane var. Tesadüf eseri bir tanesini açmışım kripto, kripte. Bunu alalım. Ee, yine her zaman olduğu gibi üç tane farklı dövüş stili var. Aslında bu dövüş stillerinden yani yapacağım kombolarda hangisini seçersek seçelim fark etmez. Ama hangisini seçelim? Bu en sağdakini seçelim. Ve Tower dövüşlerindeki ilk, ne diyeyim artık, dayak yiyecek adam Sub-Zero. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Sub-Zero ile başlıyoruz. Bu arada eğer yapabilirsem bu bölümde Raiden'da üç Brutality yapmaya çalışacağım. Yani bunda açık Brutality'ler. Şu diyalog geçsin.
Du greifst mich an, Donnergott?
Es betrübt mich, dich zu bekämpfen.
Der Frost wird dein Leiden lindern.
Kostüm hakkındaki düşüncelerinizi de merak ediyorum açıkçası. Yani benim aslında çok fena değil ama öyle de ahım şahım olmamış gibime geldi. Dur lan dur. Şunu yapalım. Güzel. Niye tutamadım ben onu ya? Tamam. İlk round.
Provoziere nie einen Gott.
Ha, burada eğer olursa o stage brutality'yi bir daha deneyeyim ya. Onu yapmak istiyorum aslında. Size göstermek istiyorum da. Bir türlü beceremedik onu niyeyse. Dur oğlum ya. Şöyle. Bir döner tekme. Bu tekme de çok iyi ya. Şunu bir daha, bir daha yesen. Ha, şimdi çekil buradan, çekil. Çekil, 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 çekil. Acaba o iki tane burada şey var. Ee, şu ağaç dallarından, kullanabildiğimiz ağaç dallarından iki köşede. Acaba bunu... Dur, dur vurma. Dur oğlum bak. Brutality yapacağız yoksa seni on kere öldürmüştük yani. Lan bir gelme, uzakta kal. Uzakta kal.
Aa, yok burada ya. Onu kullanmam gerekiyormuş demek ki. Hay Allah. Neyse. Gel lan. Gelme lan. Gel dedim ya. Gel gelme. Bir şeyler yap abi. Oralarda oyalan. Biraz daha geriye. Biraz daha geride. Geri. Ha şu. Bunda korunsan. Sen şimdi adam gibi. Git geriye. Git geriye git. Geriye git, öleceksin. Ha iyi oldu. Tamam. Beni öldürme şimdi. Hocam öldürme. Güzel. Sub-Zero adam ya. İnsan ya. Yapma dediğin şeyi yapmıyor insan. Geriye git. Geriye git. Oğlum sana insan dedik bak. Yapma geri. Hah güzel oldu. Abi nerede bu ya? Lan. Yok olmayacak. Ben bunu brutality yapabilir miyim? Yapamadık. Hay Allah. Neyse ilk fatality ile başlayalım. İlk fatality'miz bu. Göz, kulak. Gözler nasıl fırlıyor ama.
Fatality.
<laughs> Oyuncak oluyordu ya eskiden. Şöyle sallanıyordu filan gözleri. Ona benzettim yani. O köpekler oluyordu hani kafası sallanıyordu. Gözler de o gibi bir şey oldu. İkinci karakter Kung Chin. Kung Chin abiyi de tokatlayayım. Bir de bu arada videoları izlerken bazen fark ediyorum. Yanlışlıkla X tuşuna basıyorum galiba. Diyalogların birkaç tanesi.
Bist du wirklich ein Gott? Was glaubst du? Hört sich wie ein Nein an.
Round one.
Sana göstereyim. Ben gerçekten bir tanrı mıyım değil miyim hocam?
Der Weise weiß, wann er nachgibt.
Bak. Şimdi anlarsın. Anladın mı bilmiyorum ama yani ben olsam anlamış olurdum. Hele şu hareketlerden sonra ya orada kalacaksın. Bir kere orada kalacaksın. Ulan, ulan, ulan perfect'i bozdun. Perfect'i, perfect'i bozdun be. Yanlış tuşa bastığımız için olmadı abi. Yerden taş almak yok. Çocuk musun sen? Çocuklar taş alır yerden hocam. Allah Allah. Lan yapsana şunu ya. Yap. Yapma lan yapma. İstemiyorum yapma. Şimdi oldu mu? Oldu işte bu. Bu da diğer bir brutality.
Provoziere nie einen Gott.
Biraz önce fatality yaptık. Bu, bu da brutality'miz. İlk brutality'miz. İkinci brutality'mizde bundan sonraki kim geliyor? Ermac. Maalesef Ermac'ta deneyelim. Niye maalesef dedim onu da bilmiyorum ama.
Ermac iyi karakterdi ya. Oldukça hoşuma gitmişti benim. Çok iyi komboları vardı. Aslında Raiden da...
Raiden.
Efendim canım.
Ich werde dich auslöschen, Ermac.
Du hast keine Ahnung, wovon du sprichst. Round one.
Öyle mi? Öyle mi? Demek benim hiç... Abi şunu... Ha. Ulan zaten yapıyormuş ya adam. Hadi be. Uhu. Ha tamam. İkinci Brutality için hemen ona bakayım. Bir saniye. Bu ikinci Brutality'ydi. Tamam. İlkini de yapacağız şimdi.
Fight!
Yani sıra olarak ikinciydi. Şöyle. O bize vurdu ya bir kere, değil mi? O kötü oldu. Ha dur. Ş- şeyle yapacağız. Biraz vurayım. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Sanayi ceyranı hocam.
Einen Gott.
Adamın anasını beller affedersin. Sanayi ceyranı. <laughs> Sanayi elektriği. Kaç volt, kaç volt oluyor ya? üç yüz volt mu oluyor ne? Öyle bir şey. Üçlü fişler oluyor ya topraklamalarla beraber. Adamı mahveder. Reptile. Mortal Kombat'ın en gizemli karakterleri. Bilirsiniz. Bilenler vardır mutlaka. Mortal Kombat birde Yeşil Ninja'yı çıkaran adam diye insanlara
Kotal Kahn fordert deinen Tod.
Der letzte Sateraner, ein Lakai.
Nicht, wenn ich deinen Kopf abliefere.
Round one. Fight!
insanlara farklı bir sıfat taktıran karakter. Yeşil Ninja, bu adam Yeşil Ninja'yı çıkarıyor biliyor musun sen? Öyle söylenirdi yani bizim zamanımızda. Hey hey ne günlerdi. Şimdi şimdi bu abi için on kere üçüncü Brutality için on kere böyle aşağı yukarı yapmam lazım. Yani kaybolmam lazım. Ama oğlum adam ol adam. Biri yaptık. Şu iki. Oğlum adam ol. iki. ikiden sonra üç. Tamam vur vur. dört. dört oldu mu? dört diyelim buna. beş galiba oldu. altı. Bir tekme. altı. dört tane kaldı.
Provoziere nie einen Gott.
Biz yine garanti olsun diye beş yapalım.
Fight!
beş. Yani bir.
iki, üç, dört, dört, beş. Tamam, şimdi dayak yiyebilirsin. Ben yine en garantici yolu seçerekten R iki ile beraber sonra bir daha R iki. Okey, tamamdır.
Hinfort, Monster!
Canavar diyor buna ya. Dur abi be, dur. Güzel. Şimdi ölür müsün? Ben yine garanti alayım işi. Hocam.
Finish him!
Olmadı be. Lan niye olmadı? Neyse. Fatality yapalım. Aşağı ileri geri yuvarlak. Ermac'ın fatality'leri gördükten sonra bunlar sanki böyle çok iyi iyi fatality'ler gibi gelmiyor yani, bilmiyorum.
Raiden wins. Fatality.
Ermac'ınkiler çok iğrençti ya. Abi adam mideyi çıkarıyordu ya. Bağırsakları çıkarıyordu. Oo, benim abla gelmiş. Bunu ne kadar çok sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz. Buna bir tokat çarpayım şöyle. O arayı, o arayı alacağım, o arayı senden.
Lord Raiden.
Vorsicht, Sterbliche!
Der Schwarm wird Götterfleisch kosten.
Round one.
Gel bakalım. Gel. Gel, sana gününü göstereceğim kadın. Dur ya, dur abi. Gel diyoruz işte sana. Güzel, bunları ye. Yemeye devam et. Aa, o da niye devam etmedi? Güzel. Ya bir git ya. Bir git. Ya abi al al. Ekkok, ökkok bilmem ben. Ne demek o?
Provoziere nie einen Gott.
Round two.
Duydun mu ne diyor?
Fight!
Kimseye bir tanrıyı provoke yapmayacaksın. Kadın. İki oldu. Üç. Üç. Dört. Beş. Altı. Ha böyle yapayım ya. Bir kere vurayım. Yedi. Sekiz.
dokuz, on. Bir de şu. Tamam, bunlar da ya bir dur. Çekil şimdi şuradan. Allah Allah. O tekmeyi de ye. Ölürsün herhalde bundan. İşte bu. Brutality. Ya bu çok zordu ya. Oo.
Provoziere nie einen Gott.
Raiden wins.
Biz söyledik. Yani böyle provoke yaparsan. Aa, burada da bir brutal, stage brutality vardı. Onu unuttum ya. Tüh. Neyse, bu brutality yaptık ya. üç tane brutality yaptık. Bir tane, iki tane fatality, hepsini bitirdik. Faction killer galiba bir tane var maalesef. Aa, Raiden gelmiş.
Rechtfertige dich. Ich reiste durch die Zeit, um dich zu stellen. Du gefährdest die ganze Realität.
Round one. Fight!
Raiden'e karşı Raiden. Bu olmasaymış iyiymiş yani. Seçtiğimiz karakterin bize gelmesi biraz kötü olmuş. Ya üf. Üf, kim olur. Lan. Lan. Şu hareketi yapmak istiyorum. Arkadaşlar görsün diye. Hocam niye tutmuyorsun orada ya? Ha? Niye tutmuyorsun yani?
Dein Leiden war vorbestimmt.
Round two.
Gel lan Raiden. Arkana geçeyim. Yani onu, onu ben yapacaktım. Oldu, oldu gözüm. Oldu. Oldu. Tamam. Bir oraya at, bir buraya at. Ne güzel değil. Lan! O elektrik orada nasıl duruyor? Abi. Lan. Hadi be, onu yemen lazımdı ya. Sana nasıl round verdik?
Provoziere nie einen Gott.
Sus lan, onu biz söylüyoruz.
Fight!
Sen çakmasın. Şu tarafa geç. Ha, tamam. Şu tarafa geç. Arkadaşlar şeyi göstermem lazım. Şu yüzde kırk üç mü götürüyordu? Bir, iki. Çok güzel. Ya tutma işte. Onun sonu şuydu.
Aha. Ulan şeyi de unuttuk. Faction Kill'i de unuttuk ya. Tutmasa orada yüzde kırk üç, yüzde kırk dört mü? yüzde kırk iki mi? Şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Raiden wins. Fatality.
Çok iyi bir combo yakalayacaktık orada ya. Neyse artık bundan sonra kim geliyorsa. Goro mu geliyor? Yo, daha var ya. Altıncı karaktermiş bu. Kotal Kahn. Kotal Kahn abimi de bir tokatlayayım.
Du hast keine Chance, Donnergott. Donner vertilgt die Sonne.
<laughs>
Vorübergehend.
Round one.
Çok komiksiniz Kotal Bey. Dur. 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 Durmazsan. Lan nasıl tutuyorsun öyle havadan? Doğru, bunun öyle bir hareketi vardı. Havadan tutma hareketi de. Ama tutma işte, ne fark eder yani. Ya adam coştu, şunu yapmıyor ya. Yapsana abicim şunu. İnatçı ya. Bu Raiden. Oha. Oha oha. Öl lan. Tamam. Burada başla. Şimdi üzerine doğru zıplayıp yumrukla başlıyorum.
Round two.
Kaçma. Eee, insan lafı dinlesene sen. Vücudunu filan kesiyor manyak herif. Ee, Allah Allah. Hocam. Bak aklını alacağım ha. Az kaldı. Aklını alacağım, haberin olsun. Çok az kaldı. Yürü git.
Finish him.
Sana Faction Kill.
Vernichte ihn!
Aa, bunu bunu yapmıştık ya. Ama bu Faction White Lotus Faction'ı.
Raiden wins. Faction kill.
Bu Raiden'ın kendi faction'ı yani. Onun için onu aldım. Da sadece bir tane faction yapabiliyoruz. O bir problem. sekiz Takeda. Gördüm yorumlarda Takeda'yı da istiyorsunuz. Shinnok'u da istiyorsunuz. İkisinin arasında kararsız kaldım. Bilmiyorum. Ya Takeda ya Shinnok. İkisinden birisini yapacağız. Gibi görünüyor şu andaki yorumlarda. Buna, bu videonun altındaki yazacağınız
Dann los, Raiden.
Kenshi war ein impulsiver Jüngling.
Aber er war gut, wie ich auch.
Round one. Fight.
Bundan sonra bu videonun altına yazacağınız yorumlarda tabii işler değişebilir. Oldu hocam. O maşallah. O nedir lan?
Ya bir git ya. Güzel. Şimdi bir, iki. Öldü ya, adam öldü ya.
Round two. Fight!
Hadi başlıyoruz yine. Başlayamadık. Blokladı. Korundu yani. Hocam. Lan canımı sıkma benim. Sırf arkadaşlar bir şey görsün diye seninle uğraşıyoruz. Yoksa sana şu hareketler yeter, artar bile. Artist adam. Bir, bir aparkat.
Finish him!
Finish him. Ne yapalım? Şunu yapalım. Ha, X-ray'ini yapmadık hiç.
Raiden wins.
Bundan sonraki şeyde de X-ray'ini yapalım. Ya gözüme bir şey kaçtı gibi. Goro. Gel Goro gel.
Raiden.
Efendim.
Du wirst niemals siegen können.
Arroganter Erdenreichler. Round one. Fight!
Ya var ya bu sadece konuşuyor. Başka bir şey yaptığı yok diyecektim. Oha oğlum oha. Ne yapıyorsun lan? Ne lan o hareketler? He? Ya bu bunlar Raiden'la oynarken bir, bir coştular. Bir artist oldular bunlar ya. Ah. Lan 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 lan. Lan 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 öldürme lan. Öldürme lan. Hıyar herif. Bak bak hareket, <laughs> hareketlere bak.
Round two. Fight!
Hadi be. Heh. Olur mu? Olmadı yine ya. Abicim. Neyse böyle olsun bari, ne yapayım. Ama bir kere bile vuramadı ha.
Final round. Fight!
Çekil şuradan. Diğer tarafa geç. Aynen böyle.
Oha. Ya böyle bir şey var mı? Bir kere tutuşta böyle adamdan güç gider mi ya? Allah Allah. Şu abi ya. Şuydu işte.
Brutality.
Sinir ettin. Beni, beni sinir ettin Goro.
Du gefallen bist.
Onun için yaptım bunu.
Raiden wins.
Yıkıl karşımdan. Ağzını yüzünü parçalarım ha. Şimdi Shinnok abi geliyor. Onunla da bir dövüş yapalım. Bir de sonra bunun o canavara dönüşmüş haliyle dövüştük mü?
Du hast verloren, Raiden.
Die Götterältesten verdammen dich.
Yo yo yo.
Sie werden mich anbeten.
Round one.
Daha kaybetmedik.
Fight.
Daha kaybetmedik. O senin hüsnü kuruntun. Artist.
Den Forstzerstörer!
Hadi be. Ama şeyimiz yok ki. Ah, bir aparkatlık canım vardı lan. Bak bunu yapacağım şimdi. Yapamadık. Coşma, coşma. Abi ya lan. Al lan al. Ana. Oha oğlum be.
Round two. Fight.
Benim canımı sıkma lan. Oğlum her şey korunur mu ya?
Der Weise weiß, wann er nachgibt.
Güzel. Güzel. Bu coştu. Dur oğlum. Al al al. Sana gösterin. Anam. Lan yine bir bir vuruş can kaldık. Geber ya geber. Allah Allah. Germe beni.
Round three.
Beni germe.
Fight.
Ya abicim niye olmazsın sen? İnat ettim. Onu yapacağım. Yaptırmadım. Allah. Ha oldu. Şimdi de adam kovun değil mi? Hadi ya git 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 gözüm görmesin.
Bunu başka türlü nasıl yapabilirim bir düşüneyim. Önce adamı havaya atsam.
Er zittert vor mir, wenn ich die Macht des Erdenreichs absorbiere.
Onu bir deneyeyim. Galiba öyle olur. Önce havaya atıp şöyle, şöyle, şöyle. Evet.
Final round. Fight.
Dur hocam. Ne kadar iğrenç bir hareket bu ya. Ne kadar iğrenç bir hareket ya. Güzel. Güzel dedik ya. Güzel dedik ya. İlla bozacak ya. Geliyorum. Hadi be. Dur. Dur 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 dur. Heh. Çok güzel. Tut be. Ulan. Ulan. Ulan öldü sandım bıraktım ha. Var ya yırttık son anda. Ve Raiden bu işi bitirdi ya. Bu sefer yakalayacağım. Tuvav. Güm. Ya. Bu sefer bildik.
Nachdem er jahrtausende lang das Erdenreich verteidigt hatte, begann Raiden sich zu fragen, ob Verteidigung der beste Weg zum Frieden sei. Nach einer Strategieänderung griffen Raiden und die Shirai Ryu Kotal Kahns Armeen an, bevor diese sich wieder sammeln konnten. Sie zerschlugen die Truppen des Imperators, sodass die Außenwelt ihnen ausgeliefert war. Der siegreiche Raiden beanspruchte die Herrschaft über die Außenwelt. Die erste von vielen Bedrohungen für das Erdenreich war beseitigt.
Raiden abimi kızdırırsanız böyle savunmadan savaşa geçer. Evet arkadaşlar, Raiden olan Tower bölümümüzün de sonuna geldik. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğeni butonuna mutlaka tıklayın arkadaşlar. Beğeni butonu her zaman söylüyorum, bizim için çok önemli. Ee, bir sonraki bölümde hangi karakteri istiyorsanız lütfen bu videonun altına yorum olarak yazın. Ama şu andaki görülen en çok istenilen iki karakter var dediğim gibi. Bir tanesi Takeda, diğeri de Shinnok. Ee, bilmiyorum hangisine daha çok yorum gelecek bu videonun altında da, ya da başka bir karaktere belki daha çok yorum gelir, onu da bilmiyorum. Her neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.